Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şu an ilerliyorum. Arkadaşlar yeni başladım. Evet, hayır hayır hayır, patlatacak patlatacak, hayır. Arkadaşlar bayağı bir şu an azalıyor yani canım. Evet arkadaşlar, yeni başladım ben Brawl Stars'a. Gelmesene üstüme. Evet. Kaçırıyoruz. Nereye ateş ediyorum? Ya nereden can topladı o? Gideyim ben de toplayayım. Git. Allah Allah. Evet. Evet arkadaşlar. Şunları hemen çaktırmadan. Bakın ikinize karşı gelmeyin lütfen. Birinizi öldüreyim sonra biriniz gelin, olur mu? Abla oradan can toplamaya neden gidiyorsun? Oradan can toplanmaz. Sese bak. Şimdi göstermeyeyim sesime. Sanki görmüyorum da ben salam da görmüyorum. Sanki ben salam da. Brawl Stars'a yeni başladım. Önceden de oynuyordum da yani. Bu kadar da değişik oynamıyordum. Abla bak. Git lan. Git lan. Ya, abi gidin lan. Allah Allah. Aa 2015 benim doğum tarihim. Gel hesaplaşmayı seni bir yedireyim. Doyurayım. Gel böyle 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 böyle. Evet ben yendim. Gördüğünüz gibi ben yendim. Evet. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Abone olanın tablet olsun. Evet. Şimdi biliyorum oyuncularıma bakacaktım da neyse. Bakayım hangi oyuncularım var. Hepimiz aynıyız. Döndüm Mevlana gibi.
Şu duvarı delemiyor muyuz? Ya duvarı oynatabiliyoruz ama. Gelme lan. Ayını da döverim seni de. Bunun ayısı da var arkadaşlar. Herhalde bu sefer yenileceğim. Gelme üstüme. Allah Allah. Az şurada canım da olsun. Çaktırmadan şuraya gireyim de. Hemen şöyle can. Lan. Lan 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 lan. Doluyor can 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 doluyor. Canımız doluyor. Doldu. Şimdi hazırız. Oha abi her yere fıs yaptın. Tıs. Şuradan da bir fıs geliyor. Evet. Oho beni döver bu. Maalesef yenildik. Maalesef. Ya şimdi çıkış diyeceğim. Ya eğlenceliydi. Start, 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 start. Of, ne dükkanı ya. Neyse dükkandan da bir şeyler bakabilirdik. Baksana arkadaşlar bir oyuncu var. Arkadaşlar bana bir her like bir oyuncu olsun. Olur mu? Abone olup lütfen like atmayı unutmayın. Benim en sevdiğim oyunculardan birisi de bu arkadaşlar. Aa, marketteki gibi indirime düşmüşler. Tek hesaplar. Yenilik. Ya yok ya, bunu yapmayın ya. Evet arkadaşlar şu an devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Döndüm Mevlana. Fark ettiniz mi? Her videoda bir şarkı söylüyorum. Yani önceki sefer söyledim mi bilmiyorum. Gitarıyla birisi şarkı çalıyor. Bir dakika arkadaşlar. Şurada bir şey var da ayağımda. Onun için. Heh. Devam edebiliriz. Devam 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 ki. Hazır olayım. Şimdi karşıma marşıma birisi çıkarsa. Şunlardan alayım arkadaşlar, çaktırmayın. Benim payım bu. Oğlum ikiniz birden gelmeyin ki yani. Gücüm size de yetsin da. Allah Allah, ikisi birden geliyor ya. Ben ne yapabilirim? Of bir dakika, şurada çok kaşıntı var arkadaşlar. Bu aralar beni çok sinek ısırıyor. Sizi de ısırıyor mu? Başladı Brawl Stars'ta mega kutu açtım. Altın yolla Leo Spike. Evet şu anlık şuraya bas diyor. Basalım. Ayağımda bir kaşıntı var arkadaşlar. Savaş topu.
Allah'ım inşallah bana Spike verir. Ha yok. Savaş yükseltmeyi diyor Allah'ım yarabbim. Ayağım bir kaşınıyor arkadaşlar. Savaşçılar bana savaşçı mı diyorsun? Ya yükseltme ya, ya yok. Benim param boş harcatmaya çalışma, tamam mı? Yine yapacağım. Yine yapacağım. Yapma be. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Evet artık başlayabiliriz. Arkadaşlar çok şey teşekkür ederim. Ne için derseniz şey için 3 günde 66 abonem var. O yüzden teşekkür ederim size. Gidip ben onları toplayayım da bir aklıllansın. Nasıl bir şey oldu? Nasıl yenildim ya? Bana ateş ettiler mi? Baksanıza arkadaşlar. Ayağım bir kaşınıyor ya. Eğlenceli miydi? Yani evet eğlenceliydi. Abla kaşların çatma bize. Neyse. Evet arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Çünkü daha çok yenileceğimi bildiğim için. Evet görüşürüz arkadaşlar.